Geçen haftalarda One Piece hakkında bir podcast videosu yapmıştım. Onu da yukarıdaki kartlar butonundan bulabilirsiniz. Bu haftaki konumuz ise Sword Art Online olacak. Çünkü Sword Art Online geçen haftalarda ya bu hafta içerisinde ya da geçen hafta içerisinde final verdi. Şöyle final verdi. Alicization War of Underworld bitti ve yeni bir Sword Art Online animesi geliyor. Henüz seri mi olacak yoksa film mi olacak belli değil bu arada. Ama Sword Art Online Progressive adında bir anime gelecek. Bir tane light novel'ını konu alacakmış Sword Art Online'ın. Şimdi benim konuşmak istediğim konu ise şu. Evet, Alicization War of Underworld bitti ama nasıl bitti? Beğendim mi? Veya Sword Art Online Progressive devam edecek ama etmeli mi? Gerçekten artık Sword Art Online'a final verilmeli mi? Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çünkü biraz doluyum. Özellikle bu hafta doldum çünkü bu hafta bitirdim Sword Art Online e, Alicization'ı. Biliyorsunuz ki Sword Art Online ilk çıktığı zamanlarda biz şey diyorduk, hani keşke Sword Art Online üzerinden devam etseler. Ne demek istiyorum? Mesela Sword Art Online'ın ikinci sezonunda işte e, Gun Gale Online'a geçtiler. İşte Sword Art Online'ın ilk sezonun ikinci kısmında Alfheim Online'a geçtiler falan. Farklı farklı oyunlar üzerinden gidiyorlar. Keşke demiştik ki hani Sword Art Online üzerinden gitseler direkt. Hani hiç Gun Gale Online'a falan hiç karışmasalardı keşke falan diyorduk. Açıkçası ben o taraftaydım. Bazı insanlar buna karşı çıkıyor ama Sword Art Online üzerinden giden daha derli toplu bir hikaye ben daha sıcaktım. Ama onların tercihi bu şekilde olmadı tabii ki. E, şimdi ise Alicization bana bu umudu vermişti. Çünkü Alicization'dan başladıkları zaman Alicization yirmi dört bölüm sürmüştü ve War of Underworld adında ikinci bir sezon gelmişti. Bu çok alışık olduğumuz bir şey değil Sword Art Online için. Çünkü yeni bir sezon geldiği zaman yeni bir oyuna geçiyorlar dediğimiz gibi. Bana umut gelmişti. Demiştim ki herhalde Alicization gayet güzel bir anime olacak. Gayet güzel olacak. Çünkü e, daha kompakt bir hikayeye sahip olacak. İşte karakterler daha benimseyeceğiz, daha önemseyeceğiz falan diye düşünüyordum ki ilk başta haklıydım. İlk sezon çok güzel sezondu. Alicization'ı çok beğendim. Bunu söyleyebilirim. Zaten Sword Art Online'ı çok seviyorum. Özellikle ilk sezonu, ikinci sezonu hatırlamıyorum bile artık yani. Unuttum diyebilirim. Ama ilk sezonu çok seviyorum. Ee, ikinci sezon tam bir hayal kırıklığı ama Alicization'da bu hayal kırıklığını iyi toparlamışlardı. Ama tekrardan tabii ki de yeni bir e, Sword Art Online'la bizi hayal kırıklığına uğratmaya devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü War of Underworld'un finali hiç de güzel değildi. Biliyorsunuz ki War of Underworld iki parta ayırdılar. İlk partı fena değildi. E, çünkü farklı farklı karakterlerin farklı farklı savaşlarını görebiliyorduk ama e, hiç de ikinci kısımda öyle olmadı. Tamamıyla Asuna üzerinden ve Kirito üzerinden dönen ve tabii ki Alice. Alice'i gerçi çok şey yapmadık ama tamamıyla Asuna ve Kirito, bir de iki tane daha kötü karakterimiz var işte. Onlar üzerinden dönen saçma sapan bir olay örgüsüyle anlatıldı bize. War of Underworld Part iki. O yüzden hiç beğenmedim. Gerçekten tam bir hayal kırıklığıydı. Final desen zaten yeni bir sezon getirecekleri için bilerek doğru düzgün bir final yapmayı tercih etmemişler. Çok fazla soru işareti var. Zaten on bir bölüm. Zaten ikinci kısmı çok gereksiz uzatmışlar. Sonu da tamamıyla hani açık bırakmak istemişler ki yeni sezon getirebilirsek getirelim. İzleyenleri daha çok sömürelim diye düşünmüşler. Gerçekten tam bir hayal kırıklığıydı. Neden böyle bir tercih yaptıklarını anlayabiliyorum. Sword Art Online çok seviliyor. Sword Art Online'ı izleyen çok fazla kitle var. Ama gerçekten bu yapılması gereken şey mi? Bence değil. Ee, bu tamamıyla Sword Art Online'a yapılan bir hakaret olarak görüyorum ben. Oysa ki gerçekten ilk sezonu çok seviyordum. En azından Sword Art Online kısmını çok seviyordum. Animenin de biliyorsunuz adı Sword Art Online. Hani <laughs> animenin adı Sword Art Online ama Sword Art Online görmüyoruz anasını satayım. Neyse, e, demek istediğim konu şu. Sword Art Online bitmeliydi. War of Underworld artık son olmalıydı. Alice e, biliyorsunuz ki gerçek dünyaya, Real World'a, gerçek dünyaya geldi. Ve orada güzel bir felsefeyle sonlandırabilirlerdi. Ama inadına gereksiz bir şekilde Underworld'a gene indiler. Yani ne anlamı vardı, neden böyle bir şey yapıldı, bir sürü soru işareti vardı zaten. İşte biliyorsunuz ki Kirito orada iki yüz yıl kaldı ve Kirito'nun ikinci bir yani kopyası orada yaşıyor. Mesela onunla, onunla ilgili bir tane tease edildi ve tamamıyla bırakıldı. Neden bırakıldığını anlamadım. Ondan sonra Sword Art Online'ın baş kötüsünün hala yaşadığı, işte robot içinde olduğu ve kaçtığı falan gösterildi. Yani bir sürü saçma sapan noktalara değinildi ve orada bırakıldı çünkü her birinden farklı hikaye çıkarmak istediklerini ben düşünüyorum. Progressive neyi konu alıyor bilmiyorum çünkü Light Novel'ı okumadım ama anlaşılan şu ki Sword Art Online devam edecek. Hiçbir şekilde bitmeyecek. Biten bir seride olacakmış gibi gözükmüyor. Herhangi bir şekilde doğru düzgün final verecekmiş gibi de gözükmüyor. Tam bir hayal kırıklığı. Yani bu animenin özeti herhalde hayal kırıklığı olurdu benim için. İlk sezonun finali de hayal kırıklığıydı. İkinci sezon zaten tamamıyla hayal kırıklığıydı bence. Oradaki tek güzel şey Shinon'du. Ee, onun dışında diyeceğim herhalde farklı şeyler var mı diye düşünüyorum. İlla ki bir şeyler unuttum ama size tavsiyem Sword Art Online Alicization'a başlamadıysanız veya Sword Art Online'a hiç girişmediyseniz e, Sword Art Online'ın ilk sezonunu izleyip bırakın. Gerçekten hiç gerek yok. İşte ikinci sezonmuş, Alicization'mış. Ha şuna değinebilirim ama kesinlikle çizimler ve animasyonlar çok iyi. A bir Pictures yani Sword Art Online'a aşırı özen gösteriyor. Gerçekten bir anime nasıl yapılır? Daha doğrusu bir anime nasıl yapılır değil, bir anime nasıl çizilir, nasıl animasyonu yapılır? Çok güzel ders niteliğinde gerçekten. Çünkü çizimler ve animasyonlar hala çok iyi. Önceki sezonların e, sahneleri de zaten çok iyiydi. Özellikle ilk sezonun bazı sahneleri hala aklımda. Hala arada açıp izlerim. Ve War of Underworld'da da, Alicization'da da hala açıp izleyeceğim sahneler olacak. Gelecekte de olacak. Açıp teker teker yani baştan sona tekrardan izlenebilecek şekilde yapmışlar ve çok havalı ve güzel sahneler kesinlikle var. Ona hiçbir itirazım yok zaten. A bir Pictures aşırı özeniyor Sword Art Online çünkü Sword Art Online çok satıyor. Yani bu kadar basit. Özenmelerinin tek sebebi de bu zaten.
Artık ben Sword Art Online'da hiçbir şekilde şey göremiyorum, umut ışığı göremiyorum. Çünkü artık insanların, yapan insanların, mangakayı yazan insanı bilemeyeceğim. Çünkü mangalarını okumadım, light novel'larına bakmadım ama animesi için en azından bir tutku göremiyorum. Animeyi yapan insanların tutkuyla Sword Art Online yaptığına inanmıyorum. Evet, çizimler dediğim gibi animasyonlar çok iyi ama hikaye ve işleniş, daha doğrusu hikaye Alicization'da iyiydi ama War of Underworld'da batırdılar. Yani özellikle Part ikide iyice batırdılar. Tamamıyla nereden biz e, izleyici kapabiliriz? Nereden hangi karakterleri sokuştursak, hangi karakterlerin daha fazla popülaritesi var, hangi karakterleri izlemek ister insanlar diye düşünülmüş ve yapılmış bir Part iki olmuş. Tamamıyla fan servis anlayacağınız. Hani Kirito'yu seven insan izler. İşte ne bileyim e, biliyorsunuz ki filmde bir tane filmi çıktı. E, Sword Art Online'ın anlamsız bir şekilde o filmdeki karakteri de koymuşlar ama hiçbir anlamı yok. Yani neden orada savaştı hiçbir fikrimiz yok. Zaten iki tane baş kötümüz var ve iki baş kötü üzerine herkesin teker teker savaşması, en sonunda e, Kirito'nun herkesi yenmesi üzerine konu alıyor. Başka hiçbir olayı yok. Hiçbir yani taktik, strateji bilmem ne, o ilk başlarda gördüğümüz durum yok ne yazık ki. Tam bir hayal kırıklığı. Tekrar edip duruyorum ama tam bir hayal kırıklığı. Yani daha başka nasıl özetlerim ben bu animeyi bilemiyorum. Diyeceklerim sanırım bu kadar. Ee, biliyorum biraz kısa oldu ama Sword Art Online'a yani bir inceleme yapmaya kalksam e, bu şekilde yapacaktım. Yani Alicization'ı övecektim. War of Underworld'un ilk partına meh diyecektim ve ikinci partından nefret edecektim. Bu şekilde bir inceleme olacaktı ve eğer inceleme yapsaydım War of Underworld Part ikiye yapardım ve full sövdüğüm, full nefret yağdırdığım bir inceleme videosu ne kadar görmek isterdiniz bilemiyorum. Çünkü öyle bir video olurdu büyük ihtimalle. Diyeceklerim sanırım bu kadar. Hala Kirito'yu çok seviyorum. Hala Sword Art Online'ı seviyorum ama bir türlü doğru finali getirmiyorlar. Bir türlü animenin hakkını vermiyorlar. O beni çok üzüyor. O beni çok hayal kırıklığına uğratıyor. Benim düşüncelerim böyle. Eğer siz Sword Art Online izlediyseniz ve izliyorsanız yorumlar kısmında lütfen düşüncelerinizi belirtin çünkü merak ediyorum. Sadece ben mi nefret kusuyorum? Sadece ben mi bu seriden umut bekliyorum? Bunu öğrenmek istiyorum gerçekten. Eğer de sizin düşünceleriniz bende farklı bile olsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Sanırım diyeceklerim bu kadar. Bu arada bir şey daha küçücük sıkıştıracağım. Kötü karakterlere değindim ama bir de şuna değinmek istiyorum. Animenin ana kötü karakteri ne kadar kötüydü ya. Yani çok kötüydü be abi. Çok berbattı yani. Bize sunulan kadar ya bir şekilde tam bir psikopat sunuluyor bize ve tamamıyla o psikopat karakterin rastgele bir şekilde ölmesini izledik. Yani hiçbir şekilde tehditkarlığını ben hissedemedim yani. Çok daha güzel kullanabilirlerdi o karakteri. Çok daha bize tehditkar hissedebilirdi ki ilk başta hissettiriyordu zaten. War of Underworld'un ilk partında gayet tehditkardı yani. Ben onu gördüğüm zaman korkar vaziyete giriyordum hani. Ulan ne yapacak şimdi bizimkiler falan diyordum. Sonra bir anda saçma sapan hasar yedi. İşte saçma sapan bir güçlere dağıldı. Bir şeyler olundu. Yine sonu sadece Kirito'nun savaştığı, ya da sadece Kirito savaşmadı tabi de anladınız siz işte ya. Sonunu iyi getiremediler abi. Yani hiçbir şekilde sonunu iyi getiremediler. O Part iki tam bir çöp. Çöp demeyelim de hadi yine savaş sahneleri falan güzel. Fena değil de. Kötü yani, çok kötü. on üzerinden herhalde beş falan veririm, öyle diyeyim size. Neyse çok uzattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te veya başka bir videoda veya yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.